XY iletkenlerinin uçları arasındaki potansiyel farkı V ile bu iletkenden geçen akım şiddeti I grafikleri aşağıdaki gibidir. XY iletkenleri seri olarak bağlandığında eşdeğer dirençleri R1, paralel bağlandıklarında ise eşdeğer dirençleri R2 oluyor. Buna göre R1 bölü R2 oranı kaçtır? VI grafiği bize direnç değerini verir. Bakın buradaki R değerini bulabilirim ben. 12 bölü 4 eğimini alıyorum. Neyi verdi? Burada 12 bölü 2'den 6 ohm X'inki geldi. Y'ninki ise RY. Bu da 12 bölü 4'ten 3 ohm gelecek. Şimdi R1 seri bağlıysa diyor değil mi? Seri bağlıysa bunları direkt topluyoruz. 9 ohm. R2 ise paralel bağlıysa dedi. O zaman şunu yapıyoruz. 6 çarpı 3 bölü 6 artı 3 diyoruz. 18 bölü 9'dan 2 ohm geliyor. Bunları oranladığımızda cevap nedir? 9 bölü 2'dir. E seçeneğidir.